Merhaba arkadaşlar. Bugün Twinmotion'da Library yani kütüphaneyi işleyeceğiz. Kütüphane bölümündeyiz. Arkadaşlar, Twinmotion'un kütüphanesi çok çok zengin. Hem kendi kütüphanesi var, hem SketchUp'ın, hem Adobe Substance Painter'ın, hem Megascan'in kütüphanelerinde burada ücretsiz olarak kullanabileceğiz. Benim size tavsiyem, herhangi bir tasarıma başlamadan önce library'yi keşfedin. Library'nin içerisinde neler var neler yok bunları iyice araştırın. Bir hazine gibi kazdıkça içerisinde bir sürü şeyler çıkıyor. Bir sürü nesneler, objeler çıkıyor. Neden dolayı böyle söylüyorum? Çünkü elimizde ne kadar fazla nesne varsa ufkumuz, hayalimiz o kadar genişliyor. Hayalimiz ve ufkumuz ne kadar genişlerse o kadar özgün tasarımlar ortaya çıkartabiliyoruz. Fikirlerimiz o kadar çok zenginleşebiliyor. Bu yüzden dolayı yapacağımız tek şey farenin sol tuşunu alıp Library kütüphanesine gelip bakın burada koltuğun olmuş olduğu yer, önce buradan başlayalım. Object, farenin sol tuşuna çift tıkladım. Bakın burada Home, yapacağınız malzemeler. Hemen gelip şöyle birkaç nesneyi farenin sol tuşuyla sürükleyip bırakalım. Tekrar bir öncekine gelelim. Burada çiçeklerimiz var. Bakın. Tekrar geldim. Evet. Lambalarımız keza. Koltuk. Hemen biraz koltuk düşelim. Oo, tablolarımız, kitaplarımız, raflarımız var. Arkadaşlar bakın şu an bunu sürüklerken pivot noktasına göre nesne konumlanıyor. Bu yüzden ne yapıyorduk? Hemen rotate ikonuna tıklayıp bunu istediğimiz açıya geri getiriyoruz. Hemen gidelim, library'e tekrar dönelim. Burada oyuncaklarımız var. Arkadaşlar burada oyuncaklarımız var. Yalnız sürükleyip çekiyorum. Bunlar gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bunlar benim bilgisayarımda kütüphanede değil, cloud'da yani bulutta. O yüzden bunları indirmem gerekiyor. Hemen ok tuşuna basılı tuttum. Bunlar inecektir. İndirme tamamlandı. Farenin sol tuşuyla sürükledim. Getirdim, bıraktım. Evet, buraya yüklendi. Hemen gelelim. Biraz gelelim. Arkadaşlar başka neyimiz var? Bahçe işleri, kaydırak. Bahçede kullanılacağımız malzemeler burada çok fazla var. Bunları indirmekle uğraşmıyorum. Sadece hızlı bir şekilde neler var neler yok bunları bir tarayalım arkadaşlar. Geldim. City. Bakın burada park, bahçe, koltuk, banklar mevcut. Hemen gelelim. Burada arkadaşlar yine particle'larımız. Hemen sürükleyip bırakalım.
Geldim Object'ten. Müzik arkadaşlar, insan sesi, doğal sesler ve şehir sesleri burada var. Açılır kapanır kapılarımız var. Bunlardan hemen mesela şöyle birkaç örnek alalım, döndürelim. Şu eksen içine girdiğiniz zaman kapı açılır kapanır hale geliyor arkadaşlar. Bakın eksen dairenin içerisine girdim. Dairenin içerisine girdiğimde kapı hemen açılmaya başladı. Sürgülü olanları da var burada. İsterseniz sürgülü olanlardan da buraya ekleyebilirsiniz. Bu da yine animasyonlu bir şekilde geldi bize. Daha sonra nelerimiz var? Particle'ı gösterdik. Müziği gösterdik. Evet, water suyumuz var arkadaşlar. Bunu yine scale ikonuyla istediğiniz gibi tutup çekip alanda büyütebilirsiniz. Bunları yine materyallerle de yapabiliyoruz arkadaşlar. Onu da göstereceğim birazdan. Dekallerimiz var. Farenin sol tuşuyla sürükleyip bıraktığınızda bu dekalleri de kullanabilirsiniz. Farenin sol tuşu bunlardan kendimize içerikler geliştirebileceğiz arkadaşlar. Tasarımlar yapabileceğiz. Basit tasarımlar bunlar. Geldim. Daha sonra farenin sol tuşuyla sürükledim, bıraktım arkadaşlar. Hemen burada kısaca bir şey daha bahsetmek istiyorum. Şimdi her bir nesnenin de kendine ait özellikleri var. Yaşı, boyu, işte kış da nasıl görünüyor, yazda nasıl görünüyor. Daha sonra bunun farklı özellikleri. Bunların hepsi arkadaşlar Properties bölümünde yer alıyor. Bakın ağacın yaşı var. Sağ tuşu çekerseniz yaşı büyüyecektir. Sola doğru götüreceksiniz. Yaşı küçülecektir. Aynı zamanda bu ağaç eğer bir yaprakları döken bir ağaçsa bu sefer sonbahar ve kış aylarındaki görüntülerinde burada ön izlemesini yapabiliyorsunuz. O hale getirebiliyorsunuz. Yaz kış halinde gösterebiliyorsunuz. Daha sonra landscape, eğer ki bu zeminden hoşlanmadığınız fareye sol tıklayıp burayı silebilirsiniz. Daha sonra buradan bir tane fare sol tuşuyla yine sürükleyip bıraktığınızda kendinize yeni bir harita, arazi oluşturabilirsiniz. Hemen gelelim. Başka neyimiz var? Çimleri burada bitki örtümüz var. Bunları kullanabiliriz. Yine bunların da kendi özelliklerini arkadaşlar açıp kapatabiliyoruz. Şurada particle'lar bizi rahatsız etti. Bakın şuradaki eklemiş olduğum her bir şey burada ekleniyordu. Ben hemen şu particle'ları farenin sol tuşuyla seçtim ve sildim. Hemen gelelim.
Evet, Focus F'ye bastığım zaman odaklanıyorduk arkadaşlar. Geldik, başka kayalarımız var. Buraya kaya ekleyebiliriz. Bakın. Yine bu kayalarımızı scale ile büyütüp küçültebiliyoruz arkadaşlar. Bozulma olmaz. Burada yine tasarım için kullanabileceğim çeşitli malzemelerimiz var. Bunlar arkadaşlar, bakın buraya kadar olan kısım daha çok bizim Twinmotion'un kendi kütüphanesiydi. Aynı zamanda burada Sketchfab var. Hemen tıklıyorum. Bakın Sketchfab'ın içinde ne kadar fazla şey var. Şu search kısmında arama çubuğunun olmuş olduğu yere ben ev yazarsam bu sefer bakın pat diye bana Sketchfab'ın içerisindeki nesneleri, objeleri tarayıp getirdi. Hemen burayı kapatıyorum. Library'e gideyim. Burada yine insan karakterleri var. İnsanları ekleyebilirsiniz. Bunlara animasyon verebilirsiniz. Elbiselerini değiştirebilirsiniz. Oturma şekillerini, konuşmasını, daha sonra farklı pozları burada deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta 5 tane de elbiselerindeki renkleri değiştirebiliyoruz. Hani burada hayvanlarımız da var. Animasyon. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi birçok yani hayal edemeyeceğiniz kadar çok nesneleri, objeleri yerleştirmişler. Arabalarımız, bisikletlerimiz, daha sonra inşaat araçları. Bakın. Arkadaşlar burada bir şey daha göstermek istiyorum. Substance Painter'e girelim mesela. Burada Home diyelim. Şimdi burada bir sürü nesne var. Yani çok çok fazla nesne var ve sizin sürekli nesnelere ihtiyacınız var. Bazen bazı nesneleri çok beğeniyorsunuz. Bu beğenmiş olduğunuz nesneleri bizim favoriler kısmına taşıyabiliyoruz. Şimdi mesela geldim gezerken burada şu tablet benim hoşuma gitti. Daha sonra bunu kullanmak istiyorum. O zaman sol tarafındaki kalp var arkadaşlar. Kalbe farenin sol tarafına tıkladım. Bakın bu benim favoriler kısmıma geldi. Şu sağ üst taraftaki kalbe tıkladığımda ise benim daha önce eklemiş olduğum favoriler buraya geldi. Ama neyin içindeki favoriler geldi? Sketchfab'ın içerisindeki favorilerim geldi. Ben bunu eldeyim ve bütün kütüphanelerdeki beğenmiş olduğum Nesneler benim favorilerimde sıralansın. Tekrar unutmayalım arkadaşlar. Bakın home'u kaldırmış olsam, bak home'u kaldırdım. Benim yine favorilerdekiler geldi. Bu favorilerden çıkmam için tekrar kaybet tıklamam lazım ki ben Library kütüphanesindeki her şeyi görüntüleyebileyim. Arkadaşlar sizden şunu rica ediyorum. Library içerisinde ne var ne yok hepsini alıp alıp sürükleyin, alıp alıp sürükleyin ve daha sonrasında da kendinize hayalinizde bir dünya inşa edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkürler.